Bilemiyorum.
Evet, Eksen'de yayınlanan efendim Konuşanlar programının konuşulan ve konuşturan ismi Hasan Can Kaya. 2,5 yıllık sevgilisi yönetmen Sultan San'dan ayrılmıştı. Özel hayatı hakkında konuşuyor ve çok iddialı konuşuyor. İzleyelim.
Nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok şükür çalışıyoruz, yoğunuz, mutluyuz.
Yılbaşı nasıl geçti?
Çok yani dinlendik. Yılbaşı bizim için tatildi. Yeni yıla girmek. Fırsat bulamıyoruz çünkü. Mutluyuz yani.
Gösterilerinize de başladınız, devam ediyorsunuz.
Evet, devam ediyoruz. Çok yoğun.
Son sıra.
Turneden gelmiştim zaten. Trabzon'daydım 2 gün. Ondan önce şeydeydim. Pardon. Trabzon'daydım 2 gün. Ondan önce Diyarbakır, Antep, Malatya 2 gün, Van 2 gün. Çok yoğun geçti. Zaten fulldük. Çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum seyircimize o yüzden.
Oo, misafirlerimiz varmış.
Evet.
Röportajın ortasına geldik.
Merhaba. Gördüğün gibi yani bizde zamparalık hikayesi olmaz.
Kolay gelsin.
Gördüğün gibi lahmacuncuya benzeyen arkadaş grubu var. Biz yani böyleyiz yani. Bizden olsa olsa şey alır, çiğ köfte yaparız toplanıp. Dolayısıyla çok yoğunduk. Yoğunluktan zaten bizim işimiz de eğlendirmek olduğu için arkadaşlarımız dediğimiz seyircilerimiz eğlenmek olduğu için ekstradan bir eğlence aktivitesi çok bulunmuyor.
Olmadı.
Dinlenmek bizim için eğlenme oluyor. Yılbaşına dinlendik. Mutlu bir şekilde dinlendik. Yani bayağı teklif vardı ama istemedim hiçbir yerde çıkmayı.
Ya peki Konuk almak istediğiniz özel bir isim var mı?
Ailemle olmak istedim. Abi bizim programın konuğa ihtiyacı yok biliyorsunuz.
Konu ihtiyaç alıyorsunuz herhalde.
Bizim evet arada alıyoruz arkadaşlarımız gelenler. Biz de eğlenmek isteyenleri geliyoruz, ağırlıyoruz, birlikte eğleniyoruz. Bazıları programda başrol oynuyor, bazıları geride duruyor, beraber gülüyoruz. Ekstradan şu gelsin diye böyle yanıp tutuştuğum kimse yok ama mesela Fatih Terim enteresan olabilir. Geçen konuştuk. Çünkü çok inişleri çıkışları olan, çok tutkuyla işini yapan biri ve sahanın dışı...
Onun yanında da herhalde argo biraz <laughs> bir şey konuşamayacak.
Abicim bak konu şu değil. Argo'da konuşabilirsin. Yani şöyle bizim şöyle hazırlanmıyorum ben programa. Bugün argo konuşayım. Bugün kibar konuşayım. Böyle hazırlanmıyorum. Bizim tek amacımız orada bir fikir birliğiyle her kesimden gelen insanları eğlendirmek ve eğlenmek. Burada bazen argo gülüyoruz, bazen argo gülmüyoruz. Bazen kibar bir şey, yani hepsi Türkçe'ye dahil. Bu bizim zenginliğimiz, bizim kültürümüzde var argo konuşmak.
Ay Hasan ya.
Ben de zamparalık çok tatlı, bayılıyoruz gerçekten.
Sorduğun sorular. Evet.
Ben de zamparalık hikayesi olmaz diyor. Yani buradan diyor buraları çok fazla kurcalamayın diyor.
Evet.
Öyle bir hikaye çıkmaz oradan diyor.
Benden ekmek çıkmaz diyor. Evet. Çok dikkatli bir çocuk. Elbette ki hayal sevgilisinden ayrıldı.
Yok, oradan bir skandal çıkmayacağı belli.
Elbette ki hayatında mutlaka birisi olacak ama çok akıllı ve dikkatli yürüyenlerden.
Evet. Şimdi önümüzdeki notta da halbuki öyle de bir şey söylemiyor. Beni yakalayamazsınız falan gibi bir not var. Şimdi Hasan Can için demeyeceğim ama beni kimseyle yakalayamazsınız diyen kimleri nasıl yakaladık değil mi?
Aa, Önce onlar düştü.
Hatta şey diyorlardı, hatta şöyle diyorlardı.
İddiaya giriyorlardı.
Beni yakalayın işte 1 milyon lira vereceğim. Kim demişti öyle bir şey? Bir Coşkun Sabah mı demişti?
Demişti.
Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Coşkun Sabah dediyse, <laughs> doğru hatırladıysan Coşkun Sabah büyük patladı <laughs> sonrasında.
Bir dakika. <laughs> Gerçekten. Coşkun Sabah ya da bir şey ispatlayın. Ha tamam, bir laf etmişti, onun üzerine söylemişti.
Hayatım, bir daha gelip de birisi eğer bir erkek konuk, vallahi suratına canlı yayında söyleyeceğim, ispatlayana bilmez.
Ben öyle söylemedim demiş.
Zaten erkekler hiçbir şekilde ispatlanamıyorlar ki. Sonuna kadar inkar, inkar, inkar.
<laughs> Evet, doğru.
Yani ancak bir fotoğraf çekilecek. O fotoğraf çekiminde de ya şöyle oldu. Hatırlıyor musun Gülşen? 2-3 yıl önce miydi? Rafet El Roman, tabii yayın yapıyorduk. Kameralar görüntüledi. Rafet El Roman Bodrum'daki yazlığın iskelesinde gencecik bir kızla böyle resmen öpüşüyor. Çektiler, biz de yayında verdik Rafet'ten açıklama. Gözüne bir şey kaçmıştı, onu çıkarıyordum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bütün erkekler için demeyelim ama çoğu şöyle beni yatakta bile görse ben inkar ederim. Asla kabul etmem.
Tabii.
O kim, tanımıyorum.
Tabii.
Benim burada ne işim var falan, böyle inkar ediyorlar bir de.
Aynen öyle, aynen. İnkar sanatı diye bir şey var efendim.
<laughs> Onu da erkekler çok iyi yapıyor.
Çok iyi yapıyorlar.